<clears throat> Başladım mı?
İyi görünüyor. Delirdin mi? Gayet iyi.
Ha, başlamış.
Ayrıca tabak olduğunu fark ettim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle alacağım facecam'i bugün.
KitKat'ta sadece katman var. Bu biraz daha çarpık gibi.
Şimdi bugün hangi oyun oynasak? Bugün telefona bir düzen ayar çektim.
Şöyle Hayır, hayır.
Şöyle BS'den bir başlayalım.
Çikolatası daha iyi. Gofretli kısmı biraz bayat. Şu pembeli beyaz uçlu gofretler.
Telefon çöktü. Çöktü telefon.
Evet, o çikolataları buna da koymuşlarsa en iyisi çöpe at gitsin.
Tamam. Du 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 dun du du dun.
Dalga mı geçiyorsun?
Şu an kasıyor mu ya?
Parçalanmış, gofreti de dibine çökmüş durumda.
Kasıyor.
Şu hale bak.
Bu ne oğlum?
Çikolatası daha iyi.
Sese bak. Arka plandaki ses çok kötü lan.
Evet.
Oğlum, Kinder Joy'un çakması mı varmış?
Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Umurumda bile değil.
Joker Funko Pop var.
Oyuna yeni başladım.
Hiç yemedim. Bu benim için yeni bir şey.
Let's go.
Şimdi çözdüm. iPhone tutacağı bu. Aa. Çocukların
Oo, şarkıya bak lan. Telif yemeyiz inşallah. Telifli değildir değil mi lan şarkı? Oğlum bu ne?
Harika.
Ben oyuna girmeye girmeye ne olmuş bu oyuna?
Boyutlarına bak.
Hemen gel zaten. Hemen gel. Gel gel gel. Tamam. Kolaydı.
Yumurta değil.
Sesim inşallah iyi geliyordur şu an.
Ama bir de sen
Gel lan. Tamam. Çok kolaydı. El Primo geliyor bir tane oradan.
Havyar kaşıklarına benziyor. Evet.
Tamam, bu el garanti geldi.
Yanmış tereyağı tadı. O koyunu da var. Şimdi bu labirent. Bu yumurtada şöyle yazıyor. Yemek yapmayı severim. Buz pateni ve dondurma. Kankimin adı da Bella. Onu ezberledim bile.
Grrr, al.
Artık midem kaldırmıyor.
Ulti ile bitirmek istedim maçı. O yüzden böyle yaptım.
Bunun çakması nasıl olur bilemedim.
Oğlum bu nasıl kupa yolu ya?
Hayır, o bir model. Ha, bu paslanmış mı?
Biz işimizi biliyoruz.
Güzel çıtırdamadı.
Şu oyundan bir çıkabilir miyiz?
Kötü mü?
Berbat. Çikolata tadı bile yok bunda. Marshmallow gibi.
Tamam.
Çikolata görünümünde ama tıpkı marshmallow tadında bir şey bu gerçekten.
Kinder Bueno.
Nutella'yı üreten aynı firma.
Oy bu çok güzel.
Bu gevrek gofretin içinde
Granny.
Oy bu çok güzel.
büyük bir şey çıkmış ortaya. İnanılır gibi değil.
Fındık severim, çikolata severim.
Granny'ye gireceğim.
Ne kadar güzel. Bunu demem için para vermiyorlar ama beğendim.
Oğlum ben niye böyle gözüküyorum?
Harika.
Gerçekten.
Cezayir Defi Choco Kids üretmiş. Beyaz çikolata kullanmışlar. Ismini kopyalamaya çalışmışlar ama olmamış.
Berbat bir tat veriyor.
Şöyle koyayım da mikrofonu.
Fena değil. Beyaz çikolata sevenler beğenir.
Sesim gelsin.
Kinder Bueno
Mentol Girl Scout
Bak sesim şimdi nasıl geliyor, bir de şimdi nasıl geliyor.
Bu da çıtır çikolatalı gofret. Mentollü çikolatayla kaplanmış.
Şöyle play diyelim. Play.
Çikolata oranı harika.
Mentol nefes açıyor, serinletiyor.
Okaliptüs dolu saunaya girmiş gibisin ama hepsi ağzının içinde.
Practice, evet. Bugün practice'te artık bitirmek istiyorum.
Ağzının içinde sauna.
Bunlar kalın, bunlar da incesi.
Bitirdim. Practice'te bitireceğim önce.
Firmanın da aklı karışmış bence.
Sonra easy'ye başlayacağım.
İsmi kopyalarken Girl Scout Cookies olsun demişler ama onun yerine mentollü gofret yapmışlar.
Sonra normal, hard, extreme. Sonrası yok diye biliyorum zaten. Sonra da Granny 2'ye falan geçeriz.
Vay be.
Belki.
Ben sevdim.
Bir ihtimal.
Bunun kıvamını gerçekten çok iyi yakalamışlar.
Ben niye böyle gözüküyorum?
Beni sündürür gibi.
Evet dostum, vay canına.
Şuna bakar mısın?
Ben niye böyle gözüküyorum oğlum ya?
Bunu da kutuya koyarım.
Zaten Granny yok.
Tebrik ederim Tekmi.
Rahat takılabiliriz.
Finale kaldınız.
Tebrikler Tekmeyiz.
Tamam, şöyle koydum.
Twizzlers. Twizzler'dan şaş.
Twizzlers'a bayılırım.
Benim en sevdiğim değil ama yedikçe yiyesin gelir.
Seni bilmem ama ben Twizzlers'larımı kuru seviyorum. Yani satın aldıktan sonra 2-3 gün bir yerde beklet, ondan sonra ye, anladın mı?
Yap da olsun.
Ya ben şeyi yapamayacağım diye korkuyorum.
Senle ben aynı mıyız?
Çok benziyor.
Twizzlers asla çok tatlı değil.
Örümcekten çok korkuyorum.
Bu Kore çakması Twizzlers.
Granny'den fazla örümcekten korkuyorum. Kanalizasyondaki dev örümcekten.
Sadece karpuz aromasını bulabildik. Ekşi ve tatlı bir jöleyle yapmışlar. Aynısını yapmışlar ama pek de olmamış gibi.
Yok. Ondan korkmasam sorun değil de.
Beyaz fon üzerine mavi haplar var.
O birazcık sıkıntı ya.
Mahkemeye verseler haklı çıkarlar.
Şöyle alsam kamerayı yine parmağım gelecek mi?
Şekerli olur. Jölesini de bol bol koymuşlar. İçinde istemediğim kadar jöle var.
Yine az çok geliyor ama. Tamam şöyle.
Karpuzlu aromayla pek aram yok. Ama karpuzları hafifti.
Arabanın iki tane parçası var şimdi.
Bu da aynı onun gibi.
Benim hoşuma gitti.
Birini alacağım şöyle.
Kıvamı çok iyi.
Kıvamı gerçekten iyi.
Gerçekten öyle. Yedikçe daha da hoşuma gitti. İstersen kutuya bunu da koyabilirsin.
Bir şey demiyorum.
Sonra hop.
İnanılır gibi değil.
Bak speedrun taktikleri izle.
Twizzler çakması iki Twizzler hayranı tarafından beğenildi.
Şunu aldığım gibi hop. Alamadım bir dakika.
Belki de en sevdiğim.
İzle.
Nerds'e bayılırım.
Epeydir Nerds yememiştim ama kıvamı çok hoşuma gidiyor.
Aldığım gibi bak koşuyorum.
Hem tatlı hem de ekşi bir tadı var.
Bak bunu attım.
Yani güzel.
Eğildim. Hop.
Emdiğinde önce tatlı, sonra ekşi, sonra tekrar tatlı oluyor.
Gördün mü?
Yolculuk gibi.
Birlikte deneyelim mi?
Hadi bakalım.
Işık hızını büktüm resmen.
Neden?
Sonra bak buradan.
Tamam, geldiler.
Bak. Baba piro taktiklerini izle.
Ekşisi tatlısı iyi ayarlamış. Bunlar Willy Wonka firmasından geliyorlar.
Hop. Kolaydı.
Dweebs. Bunlar da İngiltere'den. Böyle açılması hiç hoş değil.
Orada yeşil bir şey gördüm.
Hayatımda gördüğüm en kötü ambalaj.
Şu renklere bak.
Oo, bu burada oluyor muydu ya?
Yeşil, beyaz. İkisi de karpuz ve kiraz aromalı.
Bununla şeyi kesebiliyor muyuz ya? Dur şurayı bir açalım.
Bunların rengi atmış.
Vay, şuna bak.
Aradaki farka bak. Çok acayip. Bu berbat görünüyor.
Weapon key. Çok iyi bir şey bu bizim için.
Yumuşacık. Tadı iyi ama kıvamı berbat.
Ben Dweebs'leri Gerçekten Nerf'ten daha çok sevdim.
Evet, bunlar daha doğal gibi.
Bunlar jöleli şeker.
Telefona çok gelecek elim.
Sakız mı dedim. Tadı kesinlikle çok güzel ama onun dışında bir özelliği yok.
Parmağım yani.
Al sana bir klasik daha, Skittles. Gökkuşağı renkleriyle kaplanmış katı şekerlemeler.
Başka türlü olamaz.
Şu sese bayılıyorum.
Ağızda dağılıyor.
İnanılmaz. Giggles.
Eagles. Amerikan malı mı?
Evet öyle. Yapay boya kullanmıyorlar. Renkler tam oturmamış olabilir.
Bunu neden aldım? Şimdi aklımda bir şey var.
Güzel değil mi?
Onu direkt yapmak istiyorum.
Güneşte kalmış.
Baksana, bunlar dağılmış vaziyette.
Örümceğin anahtarı falan.
Evet, kalitesindeki fark gün gibi ortada.
Hop şuradan devirelim. Bu daha iyi
Bunlar
Organik
bizim için.
yumuşacık.
şekerleme tadı var bunlarda.
Şimdi şuradan gidiyoruz.
Ortası neredeyse sakız gibi.
Şunu.
Bunlar sıksan sıkılır.
Bak ben önceden keskin
Biraz.
Üzümlüsü, üzümlü Skittles'tan daha iyi.
nişancıydım. Bak izliyor mu? Bak.
Portakallı da harika bir portakal tadı var.
Portakallı vanilya gibi.
Kolaydı.
Adeta portakalların ölüsü.
Sarılı kırmızılılar en kötüleri.
Şunu takalım.
Onda hemfikiriz.
Hayır.
Mor ve turunculuların daha iyi olduğundan hemfikiriz.
Neyse tornavida da olur. Şimdi tornavidayla ne yapacağız?
Yeşil bu kadar iyi ise bunu hemen kutuya
Ben oyunu unuttuğum için
Bir
koymalıyız bence.
hatırlamıyorum çok.
bakalım.
Açık konuşalım.
Ha şurası vardı galiba.
Yeşilinden de deneyeyim.
Başka bir yer var mıydı?
Skittles.
Yoktu galiba.
Bir anda kimyasal tadı geldi.
Başka bir yer.
Temizlik ürünleri gibi bence koyalım.
Hatırlamıyorum.
Evet, bence de koyalım. Birincilik kutusu.
Hadi bana ne
Hadi ama.
Issız bir adada 3 şey alma hakkım olsa kesin Nutella alırdım.
ver biliyor musun? Araba anahtarı ya da çekiç ya da
Peki diğer ikisi?
Su, bir de fırında tavuk. Orijinalinde Hindistan cevizli kakao var.
benzin.
Hemen tadına bakalım.
Bu ne ya?
Harika. Bunlar da çakmalardan bir demet.
Tornavida burada kalsın.
Çakma Nutella'yı herkes sever.
Şimdi gideceğim.
Bu çakması değil, üzerinde benim adım yazıyor.
Burada sanki bir şey vardı. Burada ne vardı?
Keşke benim için de yapsan.
Kitap vardı. Kitap alırız.
Yaptırırız. Bu videonun sonunda kendi adını taşıyan bir kutun olacak.
Şuraları bir açalım. Şuralara hop bir
Sağ ol.
Cömertliğin tuttu.
bakalım.
Rastgele 3 abone seçip üzerlerine adını yazdırıp onlara göndereceğim.
Şimdi burada Teddy var mı bakalım. Çok merak ediyorum.
Ha, bu adam.
Var.
İlk çakma ürün Bangladeş'ten, adı Nutella.
Şimdi
Tek bir fark var. Nutella çikolata ve fındıktan değil, çikolata ve bademden yapılmış.
aldım. Tup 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 yapması lazım ama Granny olmadığı için o yapmıyor.
Orasını bilemem de bu nasıl bir kötü. Hadi ama dünyanın parasını verdim buna. Gitti epey para döktüm.
Şimdi şuraya bakacağım.
Aa, çok sertmiş.
Daha mı iyi?
Arabanın parçası kod. Tamam.
İçeriğindeki kafein ve peptitlerle saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olur. Daha dolgun ve güçlü saçlar.
Oo, şimdi seni ben belime alacağım.
Yeni Schwarzkopf Preschool Hair Bu Perşembe A101'de uygun fiyatlara aldın aldın.
Şimdi bana en yakın şu. Öncelikle bunu takacağız. Sonra oradan arabanın eşyasını.
Beşi bir arada içeriğiyle vitamin ve mineral kaynağı Erikli, Uludağ'ın zirvesinden gelen eşsiz lezzetiyle size benzersiz anlar yaşatır.
Bu arabanın parçası değil miydi lan?
Problem.
Aa, ben silahın parçasını da getirmeyi unutmuşum. Oho, çok işimiz var ya. Önce bir silahın parçasını alalım.
Geçiyoruz Nutella'ya. İspanya ve Portekiz'deki kahvaltılık.
Silah artık çok işim kalmadı ama şunu bir alalım.
Hepsini yemişler gibi durmuyor mu? Kuru yaprak gibi bir tadı var bence.
Haklısın, bu hiç iyi değil.
Değil, hayır.
Hayır. Nougat.
Nougat, Nutella'nın Türkiye'deki çakması böyle birinci sınıf bir kavanozda geliyor.
Aha! Oy! Nutella'nın Türkiye'deki çakması varmış.
Oranı daha da yüksek.
Tamam.
Nuga.
Nutella'nınki yüzde
Anladın mı?
Bu hiç iyi değil.
<laughs> Ben bunu biliyorum, kartında vardı bu.
Hayır. Nougat.
Bak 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 bak.
Nougat, Nutella'nın Türkiye'deki
Tamam.
Vallahi var ya.
çakması böyle birinci sınıf bir kavanozda geliyor.
Şimdi o zaman nereden?
Fındık oranı daha da yüksek.
Şimdi bir şeyi alacağım ben.
Nutella'nınki %13 iken bununki %16.
Ne oluyor? Lan ben ayağa ne zaman geçtim?
Vay be, fındık kokuyor resmen.
Bana fındık atılmış gibi suratıma çarptı. Fındıklar bayat, evet, bunlar bayat.
Gerçekten.
Hiç iyi değil.
Lan tornavidayla ne yapıyorduk ya?
Nutella bu Almanya'daki bir indirimli marketten geliyor.
Vallahi unuttum.
Bunun kavanozu da gayet güzel.
Sanki bir şey yapıyoruz tornavidayla ama.
Bilemedim.
Lezzetli. Dur biraz. Ağzında garip bir tat bırakıyor mu?
Aklıma hala gelmedi.
Kötü.
Kötü.
Şu kitabı da alacağım, alamıyorum ya.
Sırada Mastella var. Mısır malı.
Renklerine benzetmişler ama hiçbir
Şimdi hızlıca kitabı takacağım.
Görünüyor ama çok benziyor.
Ondan sonra kitabı hallederken
Kıvamı biraz daha gevşek.
Bunun olduğunu bilmiyorum.
şuradan
Nutella tadıyla hiç alakası yok bunun.
illa yani seni göreceğiz ha.
Evet, sırada Nutoka var. Etiketlerine bakınca aynı görünüyor. Fındık tadı baskın geliyor
Hadi iyi bir şey ver.
Oo, bu da gevşek. Kakaosu bol ama çikolatası çok farklı.
Tamam. Sorun yok.
Nutoka'yı sevdim mi bilmiyorum.
Bu da diğeriyle aynı gibi.
Bence başa baş.
Seçim yapıyorum.
Şunu bana ver.
Anlayamadım.
Başa başsa yani elemeye girebilir
Kutuya atalım mı? Elemeye girer mi?
Şunu 2 dakika şuraya gideceğim.
demiştik.
Şimdi diyorum.
Daha bu arada mutfağa bile bakmadık.
Nutoka, sen de elemelere katılıyorsun.
Mutfağı unutmadım.
Tebrik ediyorum.
Son olarak Nutella ile Nutella Gourmet karşılaşacak.
Bunu ne için? Örümceği falan bayıltabiliyor muyuz?
Tam bir de Nutmaster var.
Ona bakacağım.
Bu benim e-postalarımdaki
Örümcekten korktuğum için belki bayılıyordur.
Hemen tadına bakalım şunların. Yok artık. O bu çubuk çok sert.
En sonki Granny videomda buraya girmiştim.
Hepsinin arasından bir tanesi kalıyor.
Baş başa geldi. Öbürlerini geçemedi.
Hatırlayanlar.
Geriye sadece biri kaldı. Nutmaster.
Ne dedin?
Hı?
Kod buralarda olmaz çünkü kodu görmüştük.
Çocukken hep istediğimiz anne babamızın yasakladığı sağlıksız gevreğin adı.
Bu ne?
Bana yasaktı.
Bu ne?
Büyüyene kadar yedirmediler. Nefret ederdim.
Oh, silah silah silah.
Öyle bir kokusu var ki inanamazsın.
Silah buldum. Tamam, silah buldum.
Oh, ben severim kokusunu, harikadır.
Silah buldum mu buldum.
Ha, yok artık.
Oo, karga yemi de burada, çok iyi çok iyi çok iyi.
Doğal meyve aroması.
Önceki şunu götüreceğim.
Bu da iyi.
Sonra karga yemini götüreceğim.
Çakmasının adı Fruity, mısır malı.
Şöyle şuradan atalım.
Önünde aç gözlü acayip bir uzaylı var. Papağan Sam yerine.
Tamam, oradan gitti o. İnşallah gitmiştir yani.
Renk falan yok bunlarda. Orijinali, çakması.
Şuradan gideceğim.
Üzerinde kıl var. Kıl.
Gitmemiş bu arada, neyse.
Kıl mı var? Hayır. Aa, bu iğrenç. Gerçekten de kıl var.
Karganın yemini götüreceğim. Kargada pense vardı galiba.
Gerçekten bunu yiyebilir miyim bilmiyorum.
Biraz doğal gibi. Dur biraz. Hiç de doğal değil.
Tam olarak neye benziyor?
Kargada pense ise tamam, o kabloyu keseceğiz ama kapı, ben kapıdan kaçmak istemiyorum.
Şu dudak balzamı Dudak balzamını alıp tereyağı niyetine patlamış mısır ya, onun gibi.
Oyun çok kasmaya başladı ya.
Son kategori yani İçeceklere geçmeden önceki son ürün bak bu hoşuna gidecek.
Lan ne oluyor? Çok kasıyor.
Frosted Flakes. Bu kahvaltılık gevrek.
Gel lan buraya.
Baksana, şekerli maddeyle kaplanmış gevrekler.
Şerefsiz. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu?
Kutusunda Kaplan Tony'nin logosu yer alıyor.
Alırım öyle. Oğlum burada şey yok muydu?
Bunlar
Ne oldu? Ne oldu
Yarı
muhteşem.
ha?
beyazlığı, çıkardığı ses çok hoş.
Ne oldu? Hadi. Hadi ısırsana kolumu. Hadi.
Tam kıvamında gevrek.
Hadi ısır. Ne oldu?
Bir anda okula gitmeden önceki sabaha ışınlandım.
Çarkı kafana yapıştırırım. Bekle lan sen. Senin shotgun'la kafana sıkacağım, bekle.
Tekrar çocuk oldum. Ev ödevini yapmamışım. Ama evet, bunlar lezzetli.
Bekle oğlum sen.
Çakmasının adı Frosted Flakes.
Sen bekle.
Font tamı tamına aynı. Üstelik adını da değiştirmemişler.
Seninle ben alıp veremediğim bir şeyler var. Sen bekle.
Kaplan Tony yerine buna yavru canavar koymuşlar.
Şu pompalı tüfeği bir alayım da sen gör.
Ayrıca fark ettin mi bunu bilmiyorum ama bantla kapatmışlar.
Bak ben sana ne yapacağım şimdi.
Yapıştırıcı kaldırmamışlar.
Bekle kardeş.
En azından iç kısmını kapatmamışlar.
İntikam almaya geleceğim. Bekle.
O da ne öyle?
Şunu da taktık mı?
Kötü kokuyor.
Hadi bismillah.
Araç bakım istasyonu gibi kokuyor.
Karga. Gel buraya. Hihihi.
Rezillik bunlar.
Huhu.
Berbat bir şey. Bu ne böyle?
Karga.
Şeker falan.
İğrenç ötesi.
Neredesin lan?
Tadı hiçbir şeye benzemiyor.
Neredesin oğlum, benim ayarlarımla oynama lan.
8. turdan sonra elemelere 7 ürün kaldı.
Bence buraya 7 tane daha ekleriz gibi geliyor.
Şimdi gel buraya bakalım.
Bu bölümde en sevilen içecekler ve onların çakmaları yer alıyor.
Lan karga. Hayırdır oğlum sen? Sen bak, gel bakayım.
İlkini açıklamama gerek yok.
Devril lan. Sen bana ne atar gitar yapıyorsun lan ha? Kafana puh diye sıkarım valla. Uçarsın böyle. Ne oldu gerizekalı? Öldün mü? Ha? Ne oldu? Öldün mü? Adam olacaksın. Adam. Ya. Böyle yaparlar adam. Tüfeğin mermisini takıp örümceğini oraya fırlatacağım. Şimdi kitabı alacağım. Kitabı şey yaparken kodu takacağım. Sonra padlock'ı alacağım. Oraya fırlatacağım kapının önüne. Tamam. Bak buralara da bakmamışız ha. Playoff. Tamam. Biz kırmızı şey bulmuş muyduk ki? Hop, şuraya bırakalım. Biz kırmızı çarkı bulmadık galiba, değil mi? Şimdi burada bana lazım olan hiçbir şey yok. Ne yapabilirim? Kitabı alacaktım. Kitabı alayım. Kitabı alıp takacağım. Sonra daha akü falan da bulamadım bu arada. Ne yapacağız bilmiyorum. Çok şans. Her zamanki gibi. 15 dakika oldu bile video.
Tipine bakmaya çalışıyorum da değişik. Üst kata da hiç bakmadım. Üst kata hiç bak. Gerek yok ki lan bakmaya. Gerçi orada ne var? Arabanın şeyi galiba. Oo, korktum lan. Tipe bak. Ver lan bana şu.
Ses yapma diye girdi. Tamam mı?
Şimdi şuradan bir gidelim.
Ne yapıyorsun?
Hop.
Ben geldim bayağı oldu.
Şimdi şuradan örümceğe çıkacağım.
Not.
Şunu bir test edelim değil mi ya?
Ne bileyim, saçma geliyor biraz.
Sese bak. Koşuyor hayvan oğlu hayvan. Hayvan oğlu hayvan koşuyor. Saat kaç? 12:41. Tamam. Şuradan geçerken pot diye sıksam ölür mü? Oo.
Dostum. Biri geldi de. Alo.
Lan tüfek.
Dostum.
Tüfek gitti.
Görüntülü ara beni. Görüntülü ara. Sen de.
Ben Teddy'yi almıştım ya. Ondan sinirlenmiş olabilir mi lan? Dur ölelim bir kere o zaman.
Abi gidiyor.
İyi ölelim bari ya. Gel lan öldür. Aa bak gözleri kırmızı ondan. Kemiklerimizi teker teker kırdı, fırlattı. Ya da yedi. Kalbimiz küp küp atıyor tetiği aldığım için. Ne yapacağız?
Neden bana?
Ondan çıkacağım.
Ha.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu nasıl kapatış oldu lan? Videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.